Herkese merhabalar. Bugün sizlere kendini ncap testlerinde kanıtlamış 5 aile otomobilinden bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere artık günümüzde çarpışma testlerinden kötü performansla ayrılan pek de fazla model olmuyor. Bunun sebebi gelişen teknolojiler sayesinde artık çoğu araçta gördüğümüz otonom sistemler. Tabii ki tamamen otonom bir araçta karşılaşmadık. Yani yarı otonom sistemlerden bahsediyorum. Fakat yine de bazı araçların testlerinde şaşırtıcı derecede pozitif sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. İşte bu da bazı modellerin çarpışma testleri güvenlik listesinde öne çıkmalarını sağlıyor. Neyse, lafı fazla uzatmadan en güvenli 5 aile otomobili neymiş bir göz atalım. Listemizdeki verilere göre en güvenli aile otomobiliyle başlayalım. Yeni Mercedes CLA testlerden neredeyse tam puan almış. Büyüyen ve çok daha spor bir tasarıma sahip olan CLA eski nesilden oldukça güvenli. Yolcu güvenliğinden 96, yaya güvenliğinden 91 ve güvenlik ekipmanlarından 75 puan alan CLA listemizde yaya güvenliğine en çok önem veren otomobil. Yaya güvenliği nedir? Yaya güvenliği şudur. Yani arabanız bir yayaya çarptığında yayanın zarar görmemesi için ön komplementleri daha yumuşak tasarlanır. Biz buna kısaca yaya güvenliği deriz. Neyse, her ne kadar ülkemizde fiyatı tartışma konusu olsa da yeni CLA verilere göre en güvenli aile otomobili unvanına sahip. Sırada Suzuki, Nissan ve Toyota gibi deneyimli rakiplerinden sıyrılıp gelen Subaru var. Japon markalarının dayanıklılığını bir kez daha kanıtlayan Subaru, en güvenli aile otomobilleri listesine adını Forester modeliyle yazdırmış. Listemizdeki tek SUV model olan Forester, bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde yenilenmiş. Bu değişimlerle beraber birçok yeni özellik sunan Forester, güvenliğe de epey önem vermiş. 97 puan ile listemizde en güvenli otomobil olan CLA'yı bile geride bırakan Forester, listemizde ikinci sırada. Peki o zaman neden birinci Forester değil de CLA? Bunun sebebi yaya güvenliği kategorisinde aldığı 80 puan ile Mercedes CLA'nın bir tık gerisinde kalması. Fakat yine de bu çok iyi bir rakam. Son olarak güvenlik rakamlarından 78 puan alan Forester listemizde ikinci sırada yer alıyor. Bu sene herkesin merakla beklediği yeni Clio 5 her şeyle alıcıların dikkatini çekmeyi başarmıştı. Clio'nun giriş versiyonunda bile segmentindeki diğer otomobillere göre birçok özelliği standart tutması onu bu senede başarıya ulaştırdı. Fakat Clio 5 özellikle güvenlik konusundaki başarısıyla ilgilenenlerin dikkatini çekmeyi başardı. Gerçekten şaşırttı bizi. Yani ben şaşırdım. Yolcu güvenliğinden 96 puan alan Clio, yaya güvenliğinden 72 puan alıyor ve güvenlik ekipmanlarından 75 puan alarak segmentindeki en güvenli otomobil oluyor. Aynı zamanda bu dişli rakiplere rağmen 3. sıraya yerleşmeyi başarıyor. Polo, Golf, Passat üçlüsüyle ülkemizde satış rekorları kıran Volkswagen listemizde yeni Golf 8 ile bizlerle. Golf serisi ilk nesilden bu yana dünyada en çok satılan ve devamı getirilen seriler arasında yer alıyor. Golf 8 de baştan aşağı yenilenen tasarım ve iç mekanıyla bu sene bayilerde. Güvenlik konusunda hiç taviz vermeyen Volkswagen Golf 8 ile çıtayı bir adım daha ileriye taşıdı. Yolcu güvenliğinden 95 puan alan Golf 8 95 puan barajını geçiyor. Bunun yanında yaya güvenliğinden 76 puan alan Golf, güvenlik ekipmanlarından 78 puana sahip.
Bu değerler yeni Golf'e sahip olmak isteyenlerin yüzünü güldürecek gibi. Son olarak da Skoda'nın yeni Octavia serisi listemizde yerini alıyor. Skoda tasarım dilini değiştirip yenilediğinden beri çok başarılı işlere imzasını atıyor. Yenilenen Octavia da bunlara iyi bir örnek. Komple yenilenen iç ve dış tasarımıyla Octavia eski haline göre çok daha yakışıklı, şık ve modern duruyor. Bunun yanında Skoda da güvenliği elden bırakmamış. Skoda'da tasarımla birlikte güçlenen bir diğer şey de güvenlik olmuş. Octavia'nın testlerine bakacak olursak yolcu güvenliğinden aldığı 92 puan rakiplerine epey yakın. Octavia yaya güvenliğinden 73, güvenlik ekipmanlarındansa 80 puan almış. Skoda'nın yeni Octavia serisi sağlamlık kelimesini hakkıyla karşılıyor. Yeni Octavia'nın testleri Skoda mühendislerinin yeni nesil otomobilleri üretirken güvenliği göz ardı etmediğini gösteriyor. Hazırladığımız en güvenli 5 aile otomobil listemiz bu şekildeydi. Siz bu otomobilleri tercih eder miydiniz? Ya da bu otomobillerin yanında yer alması gereken başka otomobiller de var mı? Varsa hangileri? Yorumlara bırakırsanız seviniriz. Tabi bunun yanında görüşlerinizi ve varsa sorularınızı yorumlara bırakmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve şurada veya şurada çıkan kartlardan birine tıklayıp bir sonraki videomuza geçmeyi unutmayın. İyi günler.